Garip garip şeyler yapıyoruz ama. Abi neyse adam beni indirdi. Bak korkudan altıma sıçmışım. <laughs> Sana bir söyleyeyim. <laughs> Ya Allah'ım ya bak. Normalde ben dün ne yediğimi hatırlamam. Ama böyle beş altı yaşlarında yaşadığım böyle çoğu şeyi hatırlıyorum. Hem gündüz olsun gece çok kötü ya. Gece cidden çok kötüymüş. Neyse geziyoruz falan, o bayırdan aşağıya iniyoruz abi biz, tamam mı? Neyse senin ananı var ya ananı, o annen, o annen yaşamak istiyor ama ben yaşatmayacağım. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Abi neyse biz o bayırdan iniyoruz. Ben oraya gittim. Bunlar bana doğru koşmaya başlıyor. Dedim herhalde ne yapıyorlar, benden kaçıyorlar falan diyecektim. Ne benden anasını satayım. Otobüsçü inmiş bize doğru koşuyor. Abi bak manzarayı hatırlıyorum. Beyaz bir otobüstü o zamanlar. Ananı sikeyim. Dayı. Otobüsünü sikeyim ya. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yanlar, ballar, tatlar. Uzun zamandan sonra ilk defa video çekme. Uzun zamandan sonra dediğimde bir hafta falan oldu. Kaldığımız yerden devam edeceğiz Allah'ın izniyle. Umarım iyisinizdir, mutlusunuzdur, hoşsunuzdur diyerekten başlıyoruz. Sesim birazcık, başlangıç sesim çok kötü olmuş olabilir. Olduysa da çok özür diliyorum sizlerden. Şimdi bazılarınız sorabilir neden çekmedin, neden şey yaptın? Abi çok sıcak. Yani maskeyle birlikte falan fistan insanı gerçekten de mahvediyor böyle. Dedim abi birazcık ara verelim dermişim. Abi bu şakası bir yana, neden çekmedim diyecek olursanız abi bu ülkemin insanları kana ağlarken, benim ormanlarım yanarken ben gidip de eğlenerek böyle video çekmek istemedim açıkçası. Önceliklerimden en büyüğü buydu. İçim kana ağlıyor daha bu resmen. Yani yanmadık bir yerimiz kalmadı. O hayvanlar, o canlar. Ah, böyle konuştukça içim paramparça oluyor. Yani Instagram'a, bu Twitter'a falan giremedim bile, öyle söyleyeyim. Giremiyorum çünkü. Mahvoldum. Abi neyse, Allah'ım bir daha inşallah böyle bir şey başımıza vermez. Cidden de çok kötü bir durum. Böyle yani bunu otursan rahat üç saat, beş saat, on saat, yirmi saat, hatta günlerce, hatta aylarca konuşabiliriz. Fazla şey yapmaya gerek yok. Çünkü her açtığımızda bu böyle konuları içimiz her zaman paramparça oluyor. Olmayan da varsa zaten abi onun insanlığından şüphe ederim ben açıkçası. Şimdi kendimize bir iş alalım. Nereye gittiğimiz önemsiz. Yavaştan başlayalım. Yani bu olaylar beni etkilemedi desem yalan söylemiş olurum. Çünkü böyle konuşmamda bile değişiklik olduğunu fark edebilirsin. Abi böyle artık şey gibiyim ya. Nasıl desem, beni gerçekten derinden etkiledi yani o. Neyse, neyse gerçekten fazla ırdalamaya gerek yok. Çünkü kötü oluyorum. Neyse canlarım, İnşallah iyisinizdir. İnşallah mutlusunuzdur. Sizleri çok seviyorum ve bunu biliyorsunuz. Hemen yolumuza çıkalım. Yükümüzü verelim ve artık kariyerimizde birazcık şeyler yapalım abi. Abi tırlarımızı alalım. Ondan sonra garajımızı yükseltelim, işçilerimizi alalım. Millet ekmek kazansın. Abi bir sürü işsiz var ya. Abi çalışalım ya. Evet, şu an nereye gidiyoruz bilmiyorum ama iki yüz seksen dört kilometre yolumuz var şu anda. iki yüz dört, iki yüz seksen dört anasını satayım. Konuşma eğitimi kaybetmiş. Neyse, tır sürmeyi de unutmuşum.
<laughs> Neyse gidiyoruz. Ya şey yapmaya çalıştım ben. Mod yapmaya çalıştım. Direkt bilgisayara direkt virüs bulaştı ya. Şaka gibi ya. Böyle yandan Google'dan şeyler geliyor. Reklamlar çık. O reklamları bilirsiniz siz az çok. Deli oldum yani. Onunla uğraştım. Yani yine bile çıkabilir yani o kadar. O yüzden kaldı. Yaptım mı? Yaptım galiba ama yirmi beş level olmam gerekiyor. Yani onu anlayabilmem için şu anda aktif gözüküyor. beş bin beygirlik bir mod yaptım şu anda. Ama belli olmuyor. Yani gözükmüyor yani, motor gözükmüyor. Gözükse şu an zaten iki yüz elli üç yüzde giderdik. Bir tane çarptım mı bütün bizim bütün para lev olurdu yani. Oy. Abi neyse ben şeye karar aldım. Böyle videolarda yaşadığım böyle anılardan falan yaşadığım anıları anlatmak istiyorum abi. Böyle komikli, hüzünlü, bilmem neli falan. O şekilde bir şeye başlayacağım. Nasıl olur, beğenilir mi, beğenilmez mi bilmiyorum. Ama aklımda şu anda o var. Nerede, hangisinden başlasam diyecek olursak yani çok var. O kadar çok var ki. Öyle seçemiyorum yani aralarından. Öyle diyebilirim sizlere. Şimdi şöyle bir şey var. Böyle hayatım boyunca hani derler ya ben çok ölümden döndüm böyle şeritler falan. Bir şey söyleyeyim, ben bunların hiçbirine inanmazdım. İnanmazdım abi, şerit de neymiş derdim yani. Şimdi şeritli kısmına gelene kadar bin bir çeşit ölümden dönme şeylerim var benim. Şimdi ben kaç yaşlarında, böyle beş altı yaşlarındayken, tamam mı, benim ilk bisikletim böyle sarı bir bisikletim vardı. Böyle dedem sağ olsun şeyden almıştı, böyle hurdacıdan almıştı ama çok seviyordum. Böyle çürükleri falan vardı ama güzel bir bisikletti yani. Ben onunla geziyorum falan işte, böyle tanıdıklar manıdıklar geliyordu. Benim bir benden beş altı yaş büyük bir abi vardı o zamanlar. Yani o da on on bir yaşlarında falandır max yani. Neyse abi bu bindi sürüyor, ben de önündeyim. Bayağı gezdik böyle. O zamanlar işte yol adam akıllı bir yol yok. Harbiden yani taştık. Asfaltlar böyle daha yeni dökülmeye başlamıştı. Yani öyle bir söylüyorum sanki bin sekiz yüz bin sekiz yüz <laughs> yaşlarında falan şey gelmişim. bin dokuz yüz yıllarında falan yaşıyordum da <laughs> şu an o zamandan bu zamana gelmişim gibi anlatıyorum. Öyle bir şey değil tabii ki de. Ama bizim benim zamanımda da gerçekten de çakıldı yani. Ya da olduğumuz bulunduğumuz mekandan da kaynaklı olabilir. Neyse abi ananı çarptık, bir şey olmaz. Şimdi abi biz gezdik, bayağı gezdik. Neredeyse yani tam zamanın saatini veremem ama bir saat rahat vardır. En son işte ben evime gideceğim. Dedim artık ben yoruldum abi dedim yani. Beni evime bırak falan dedim. Tamam dedi, neyse gidiyoruz falan. Ben artık bir şeye alıştıktan sonra ben şey yaparım. Ne derler böyle hani bokunu çıkartır bir şeyi var ya, bokunu çıkartırım ben. Yani sınırını görmek isterim. Her şeyde bu aynıdır. Abi neyse ben ellerimi bırakıyorum falan. Tek elimi bırakıyorum. Bilmem ne yapıyorum. Tek eli bıraktım, sıkıntı yok. İkinci eli bıraktım falan, gidiyoruz. Abi kasis var ya, kasis. Kasisten bir geçti eleman. Kasis. Benim kafa yani nasıl oldu, nasıl o şeye bulunduk falan hiç hatırlamıyorum. Benim dişler demire bir vurdu böyle. O gidon var ya, gidona. Benim diş, öndeki dişler böyle döküldü orada. Yok. Ama nasıl sonradan çıktı? Ne süt dişi mi diyorlar? Ne diyorlar? O muydu? Nasıl çıktı bir daha bilmiyorum ama benim dişler lev abi. Ağzım ön takımda şey kalmadı. Diş yok. <laughs> Yani samimi söylüyorum ben var ya mahvoldum. Yani kendi acımdan değil. Beni acaba evde döverler mi <laughs> diye düşünüyorum anasını satayım.
Evde ayrıyetten bir daha dayak yer miyim diye düşünüyorum bak. Kafaya bak. Ya yemin ederim var ya. Yani apayrı bir şey. Şimdi diyeceğim bu şey mi? Bu ölümden dönmek mi? Abi benim açımdan o zamanlarda ölümden dönmekti. Aklıma o geldi, onu anlattım şimdi yani. Şimdi bir günde bak samimi söylüyorum. Yani şimdi diyorum ben küçüklüğümde kullandığım bisiklet diyorum da harbiden küçük. Yani şu an görsem yani beş altı yaşında sürecek bir bebenin bisikletini düşünün yani, hayal edin diyelim hatta öyle söyleyelim. Sö- söyleyelim. Söyleyelim. Abi şimdi biz onunla, tamam mı, dayım. Dayım bir de neydi? Amcaoğlu ben. Bak ben öndeyim yine. <laughs> Bak ben öndeyim, bir tane de bayır var böyle. Harbiden bayır böyle dik dimdik. Abi neyse üç kişi geziyoruz. En arkada şey amcaoğlu, dayım, en önde de ben. Bak yani şekle şemale gör yani. Kafayı yersin ama deli zevk alıyor. Yani öyle bir zevk yok. Yani şu an öyle bir zevk hiçbir şeyden alamazsın büyük bir ihtimalle yani. Harbiden alamazsın. Abi neyse biz geziyoruz ediyoruz mahallelerde böyle falan. Geziyoruz. Uykum gelmiş bu arada. Uyuyalım emmi. Hem gündüz olsun. Gece çok kötü ya. Gece cidden çok kötüymüş. Neyse. Geziyoruz falan. O bayırdan aşağıya iniyoruz abi biz. Tamam mı? Neyse. Senin ananı var ya ananı. O annen, o annen yaşamak istiyor ama ben yaşatmayacağım. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Abi neyse biz o bayırdan iniyoruz. Yani dümdüz bir bayır. İnsan çıksa zaten vururuz. Frenler öyle şey değil yani. Sağlam bir fren yok. Neyse abi biz iniyoruz o yoldan aşağıya doğru. Oğlum yolu göremiyorum ki anasını satayım ya. O yoldan aşağıya bir şey anlatacağım. Anlatamıyorum. Göremiyorum çünkü. Ananı böyle de göremiyorum. Hiçbir şekilde göremiyorum. Allah Allah. Oğlum bu yol mu burası? Değilmiş. Ama biz girdik. Neyse fark etmez. E şunu bir park edeyim de. Anasını sattımın şeyini bir park edeyim. Hatta nasıl park ettiğim umurumda bile değil. Cidden umurumda değil. Neyse. Bir şey konuya dönelim. O bayırdan aşağıya <laughs> dönüyoruz. Oğlum bu nasıl bir park etme lan? Anasını sattımın. Neyse. Bismillah diyelim. Abi bayırdan aşağı indik. elli kere bayır dedim anasını satayım. Bayır, <laughs> bayırdan aşağıya indik. Tamam mı? Abi bir tane bizim evin şeyi yolu kapatıyordu. Yolu göremiyoruz. Tam oradan giderken bir baktık kıpkırmızı bir kamyon. Abi bak kamyon. Abi kamyon bir geliyor. Bak amcaoğlu fırladı. Dayım fırladı, ben kaldım böyle en önde. <laughs> Direksiyonu tutmaya çalışıyorum. Şeyde durmaya çalışıyorum. Ama bak yani oradaki o senaryoyu izletebilsem var ya, ben şu yaşadıklarımı gerçekten bir izletebilsem, samimi söylüyorum yani video olarak böyle YouTube'a falan bir yüklesem yani milyarlarca izlenirim. Bak ciddi söylüyorum. Yani öyle böyleli şeyler geçmedi başımdan yani. Anasını sattımın yerinde saçma salak böyle şeyler dolu hayatımda. Böyle anılar falan. Yani bu hani şey var ya, küçüklerin büyüklerle hep gezme isteği. Ben de çoktu. Deli çok. Ve böyle dayımlarla da çok yaş aralığım yoktur benim. Abi neyse. Benim buradan dönmem lazım. El freni ne zaman çektim lan?
Hacı buradan çıkın yani bir zahmet. Gerizekalı. Neyse yaş aralığı yok işte. Ben de onlarla gezmek istiyorum sürekli. Yani böyle yine beş altı yaşlarında vardırım büyük bir ihtimalle. Ama deli o zamanlar bir kar yağıyor. Benim ayaklar batıyor böyle çıkmıyor. Yani zor çıkıyor yani. Öyle bir kar düşünün. Şimdi kar mar yağmıyor anasını satayım. Abi Allah belanı vermesin. İş bulamamış geri dönüyormuş. Allah cezanı vermesin. Oho. on dört bin lira yakıt masrafı bilmem ne masrafı. Oğlum bizi batıracak bunlar. Abi ben onların peşinde gidiyorum. Tamam mı? Böyle bataçıka gidiyorum. Onlar da şey yapıyor. Hani yolun kenarında durursun, otobüslere kart atarsın ya, böyle kar topu atarsın. Böyle eğlenirsin çocukken tabii. Yani yanlış şeyler ama yani bu yapılan şeylerde. Abi neyse ben bin bir zahmette gittim oraya. Yani neredeyse yirmi dakikamı almıştır. Bak samimi söylüyorum almıştır. Çünkü abi bir adımı adam akıllı atamıyorum ki. Hemen gidemiyorum yani. Abi neyse bin bir zorluklarla biz git, ben gittim oraya. En son bir tanesi böyle kartopunun içine şey yapmış. Taş. Taş koymuş. Yani büyük değil ama yani taş olduğunu belli ediyor yani. Nasıl belli ediyor? Çat diye etmiş. Abi ben bunlardan sonradan haberim oluyor tabii. Abi bak ben oraya gittim. Bunlar bana doğru koşmaya başlıyor. Dedim herhalde ne yapıyorlar? Benden kaçıyorlar falan diyecektim. Ne benden anasını satayım. Otobüsçü inmiş bize doğru koşuyor. Abi bak. Manzarayı hatırlıyorum. Beyaz bir otobüstü o zamanlar.
Ananı sikeyim.
Abi biz ben oraya gittim. Otobüsçü indi koşuyor böyle bize doğru.
Dayı.
Ben dedim acaba bu niye koşuyor?
Otobüsünü sikeyim ya.
Yani bir şey var, illa bir şey var yani. Niye koşsun adam böyle amına? Abi ben de küçüğüm böyle. Harbi küçüğüm. Böyle zaten beş altı kat giydirmişler, böyle penguen gibi yürüyorum. Ya kafayı yiyeceğim ya.
Pat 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 böyle.
Bizde para kalmadı ya.
Abi eleman beni bir tuttu.
Samimi söylüyorum, kaza yapmaktan paramız kalmadı ya.
Böyle kaldırdı.
Of sallıyor böyle amına koyayım.
yirmi beş lira ona ver.
Anasını satayım. Kafayı yiyeceğim ya.
Samimi söylüyorum, sallıyor lan adam beni.
Anasını sattımın yerinde. Yaptır. Yaptır abi, her şeyi yaptıracağız. Mecbur anasını satayım. üç yüz elli bin lira daha git. Yapacak bir şey yok, ne yapalım. Abi her neyse. Bismillah diyelim yine. Kapı bu herhalde. Bir dakika şu şeye bir girelim haritalara. Aynen. Abi biz ben oraya gittim. Otobüs indi koşuyor böyle bize doğru. Ben dedim acaba bu niye koşuyor? Yani bir şey var, illa bir şey var yani. Niye koşsun adam böyle amına? Abi ben de küçüğüm böyle. Harbi küçüğüm. Böyle zaten beş altı kat giydirmişler, böyle penguen gibi yürüyorum. Pat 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 böyle. Abi eleman beni bir tuttu. Böyle kaldırdı. Sallıyor böyle amına koyayım. Samimi söylüyorum, sallıyor lan adam beni. Abi neyse ben bir başladım ağlamaya. Hem ağlıyorum hem küfür ediyorum. <laughs> Bak.
Harbi hem ağlıyorum hem küfür ediyorum, anasını satayım böyle. Garip garip şeyler yapıyoruz ama. Abi neyse, adam beni indirdi. Bak korkudan altıma sıçmışım. <laughs> Samimi söyleyeyim. <laughs> Ya Allah'ım ya bak. Normalde ben dün ne yediğimi hatırlamam. Ama böyle beş altı yaşlarında yaşadığım böyle çoğu şeyi hatırlıyorum. Ya benim için çok güzel oluyor. Böyle hayal meyal ama hatırlıyorum yani sonuçta. Çok güzel anılar yani. Of of. Ulan o yoldan bir daha geri dön. Ulan neler neler ya. Ah nasıl. Yani samimi söylüyorum. Hani böyle arkadaş ortamında konuşulur edilir ya. Abi aynı onun gibi. Onun gibi keyifli şu an benim açım. Yani sizinle böyle anılarımı paylaşıyorum. Böyle yaşanmışlıkları bilmem neleri. Yani onun kadar, yani arkadaşlarımla oturmuş kadar şey yani keyifli. Yani şu an çevremde pek de insan yok. Hatta hiç kimse yok diyebilirim. Ne kadar az insan o kadar çok huzur diyebilirim sizlere ve tavsiye ederim. Ha, fazla alışmayın, bağımlılık yapıyor. Harbiden. Şimdi şu anda tam tamına yüz otuz dört kilometre yolumuz kalmış. İşte bu bunu şey yaptıktan sonra artık şey yaparız. Ne yaparız? Videoyu sonlandırırız abi çünkü uzun sürüyor ya. Şimdi ben bunu gönderene kadar zaten yarım saatlik bir video olacak. Benim bunlara başka bir şey bulmam lazım ve sizlerin bana akıl vermesi lazım abi. Şimdi ona göre yani keseyim mi, başlangıcı yapıp sonunu mu ekleyeyim ya da aralarındaki önemli şeyleri mi koyayım düşünüyorum. Düşünmekle kalıyorum. Yapmıyorum yani. Sizi söyleseniz ve daha benim çekmem gereken bir sürü oyun var. Bak Age of History'de benim Almanya ile çekeceğim. Birinci Dünya Savaşı'ndan. E, Türkiye ile bir daha çekeceğim. E, Azerbaycan var. Yani başka unuttuğum varsa da affola. Aklımda olanları çekmem lazımdı. E, çekemedim. Allah'ın izniyle bu hafta full şey yapacağım. Yani bir hafta ara vermiş gibi düşünün. Birazcık tatil vermiş gibi düşünüyorum kendime. Ama bundan sonra eksiksiz bir şekilde devamı olacak diye umuyorum. Siz de mutluysanız. Yani açıkçası ben kimseden abi neden video atmıyorsun falan diye bir şey görmedim. E canınız sağ olsun. Demek ki bizim sevdiğimiz kadar sevilmiyoruz diyebiliriz. <laughs> Ay abi yoruldum ya. Gençler cidden böyle artık gitmiyor yani bazı şeyler. Sıkılıyor yani dünyadan, hayattan falan. Sıkılıyorsun. Zaten hava da sıcak. Ben yazcı değilim abi. Ben de sonbahar, sonbahar, kış. Bir de yaz ayında doğmuşum yani. Ağustos'un on altısında doğ- doğmuşum ben. Ama yok yani bana olmuyor abi. Gitmiyor. Ben kış insanıyım. Yağmur yağacak. Soğuk esecek, titreyecek böyle, içim titreyecek. Büyük, ama şöyle bir sıkıntı daha var. O iç titremesi geldiğinde ben hasta oluyorum. Yani kaçarı yok. Kesin hastayım yani. Ama insan maalesef kendine zarar verenleri çok seviyor abi. Her şey de böyle. Şimdi biz bir tırımıza bir bakalım. Senfonis yollarda.
Ben bunun şeyiyle oynadım biliyor musunuz? Hassasiyetiyle oynadım. Belki ondan bu kadar şey yapıyordur. Yani normalde şimdi şöyle bir şey var. Abi ben bunu sürmeye başladım da iki yüz elli ile gidiyordum lan ben. Yani ne değişti de şey oluyor. Şu an döndüremiyorum. Yaşlandım mı lan acaba ben? Ananı. Dayı az daha vuruyordum sana ha. Vallahi az daha vuruyordum. Kaç kilometremiz kalmış? kırk kilometremiz kalmış. kırk kilometre sonra sizlere veda ediyoruz. Beyler, hanımefendiler, güzeller, fıstıklar. Abi yola bak, yılana benziyor ha. Yılan gibi gidiyor böyle. Lıngır lıngır lıngır. Ananı yapma ya, yapma ya, yapma. Oh, ağlardım. Harbi ağlardım bu arada. Of. Ucuz yırttık lan. Na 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 na. Tererere. Hadi aga, hadi aga. Bu ne ya? Az daha hissettiyseniz takla atıyordum. <laughs> Abi kabin çok oynuyor ya. Baksana. Vallahi çok oynuyor kabin. Bak şimdi deneyelim burada. Allah Allah. Burada bir şey olmuyor. Neyse bir yere daha Duisburg'a keşfettik. Duisburg. <laughs> Abi ya o kadar sıcak ki böyle konuşamıyorum ya. Samimi söylüyorum, konuşamıyorum. O içtenlikle konuşamıyorum anasını satayım. Böyle üstüme başıma yapışıyor sanki. Yavaşlayalım. Yani üç yüz elli bin liralık olmayalım bir daha. Her kazamız dört yüz lira, üç yüz elli lira, üç yüz lira, iki yüz elli lira. Oğlum bu ne lan? Para kazanamıyoruz ki biz. Sürekli kendimize masraf açıyoruz anasını satayım. Çalışmasak kârdayız lan. Harbiden çalışmasak kârdayız anasını satayım. Bir de ben şeyleri de kapattım. Böyle cezaları da kapattım. Hız sınırı falan. Böyle olmayacak dedim abi. Biz para kazanamıyoruz zaten. Çoğunluğu bunlara gidiyor dedim. Kapattım. Dön artık. Abi yok ya, yok ya. Yok abi, kafayı yiyeceğim. Wow. Biz düz gidiyoruz. Hızlı git lan. Kereste götürüyor. Na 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 na. doksan altmış doksan. Oğlum utanmıyorsunuz mu lan? Burası park yeri mi? Galiba park yeri. Oğlum konuştuğum her şey ağzıma dikiliyor ya. Diziliyor ya böyle. Deli oluyorum ya. Ay. Durduğumuz şeye bak. Gördünüz mü? Çok ucundan görmüş olabilirsiniz. Son anda durduk. Bir elli bin liralık daha alıyorduk. <laughs> Geç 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 geç, hadi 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 haydi. Hoppa. Evet. üç yüz altmış beş. Tatminkar mı? Hasar cezası. Yani anlamadım bir bok ama olsun. Ekonomik sürüş olsun ya. Benzin çok zamlandı ama. Benzin harbiden çok zamlandı. Neyse tırımıza bakalım bir kere daha. Şöyle kapatalım. Aynen. Evet yavrularım, canlarım, fıstıklarım, sizleri her seferinde söylememe rağmen tekrardan söylüyorum. Sizleri çok sevdim biliyorsunuzdur umarım. Umarım zevk almışsınızdır. Sizleri öpüyorum. Sağlıcakla kalın. Bay bay Sorrento.